Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün burayı çekmesem olmazdı. Sizinle paylaşmak istiyorum. Yuvacık Barajı'nın alt havzasındayız. Doğal olarak su biraz az akıyor. Burası Saklı Cennet piknik alanı. Ben de çocukları, yeğenleri aldım geldim.
Gel Berat bakalım. Gel.
Evet, bu aşağıda da başka bir alabalık tesisi var. Burada eşim ve yengem oturuyor. Bilmiyorum. Yenge kolay gelsin. Ya video çekiyorum, korkma, YouTube'a atacağım. Bak yengem tülbent yapıyor, gösterir misin? Yakında size böyle bir video çekip açacağım. Tülbent ucuna boncuk takıyor. Yazma tülbent. Eşimle de aldık kamp sandalyelerini. Çocuklar kaçtı doğal olarak. Biraz onları bulmak istiyorum. Yani işin açıkçası ben de burada bu kadar güzel bir yer olduğunu bilmiyordum. Daha önce gelmiştim ama burada böyle bir yer yoktu. Sanırım yeni açıldı. Derenin içerisine, suyun içerisine masalar koymuşlar. Çok güzel. Kenarda kavak ağaçlarının altında var. Eminim yakında buraya geleceğim. Şimdilik sizlere biraz anlatmaya çalışayım. Gerçekten ortam harika. Suyun içerisine güzel bir geçiş yeri. Masalar da ağaçtan, yani öyle lüks bir şey yok ama otantik ve çok güzel bir şey. Çocuklar, biraz derin bir yer var. Orta bir asma köprü var. Oraya da çıkmak istiyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş bulduk. Gerçekten tavsiye ediyorum gelmenizi. Çok güzel bir yer.
Vallahi asma köprüden geçmek biraz cesaret işi. Sallandıkça korkuyorlar ama korkmalarına rağmen yine de gidiyorlar. Kimsenin geri kaldığı yok. Ya niye korkutuyorsunuz milleti?
Çünkü neden korktum oğlum?
Tamam.
Amca.
Ben çekim yapacağım şimdi, sallamayın.
Tamam. Çekim yapıyorum.
Yunus Emre. Yunus Emre. Buradayım. Lan boğulacaksın. Biraz su yuttu. Buradan daha önce Kirazdere'nin geldiği alan burası. Baraj açıldığında kapakları su buradan aşağıya geliyor. Buradan devam ediyor. Tabii burası yazlık kuruluyor. Çünkü kışın baraj dolduğunda kapaklar açılıyor. YouTube'da ilk açtığım videoda, ilk çekim yapıp size attığım videoda barajların kapaklarının açılmasını size çekmiştim. Köprüye çıktık. Biraz da aşağısını göstermek istiyorum. Buradaki de benim torunum. Aslında ben onu yüzdürmeye geldim ama farklı bir yer bulmuş oldum. Dede? He dede? Gel. Gel. Ne oldu dede? Soğuk mu?
Şunu çeker misin?
Vallahi bu karpuzu soğutur. He dede? Ne oldu? He? Oturacaksın mı? Otur bakalım. Otur. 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 Ay, soğuk. Ama su gerçekten soğuk. Çocuklar sıcak sıcak yanıyor diyorlar ama vallahi işte yanan bir şey yok. Dur, gel çık buraya. Gel çıkalım. Bir taraftan da gelenler var yine. Bırak. Dede kimi çağırıyorsun lan? He dede. He dede. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Heh. Nereye gideceksin? Neneye mi gideceksin? Hadi gel.
Ama ayakların çamur oldu gene. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir yere geldim. Diğer videoda giriş yaparken böyle bir başlangıç girişi yapmadım. Öyle bir giriş yapmak istedim. Hava çok sıcak. Birkaç gündür zaten yanıyor ortalık tabir caizse. Çocukları aldım. Yuvacık Baraj Havzası'nın hemen alt tarafında. Buranın ismi Saklı Cennet Piknik Alanı imiş. Burada Saklı Vadi alabalık tesisleri var. Onu biliyorum. Burası piknik alanıymış. Çocukları buraya getirdim. Araçlarınızı hemen yan tarafa çekip piknik yapmaya başlıyorsunuz. Size şöyle anlatayım. Dere zaten çok değil. Tam çocukların girip de eğlenebileceği bir kıvamda. Biraz yaklaştırıp göstereyim. Burada masalar var. Hemen şurada çevrili alanda da masa var. Artı bir sallanma yeri var. Boşluk bulursam oraya da gideceğim. Alan çok geniş. Çocuklarınızı istediğiniz şekilde serbest bırakıp, yani göz tabii ki gözlem altında tutarak serbest bırakabilirsiniz. Burada yukarıda gördüğüm kadarıyla çınar ağaçları var. Bunlar bildiğim kadarıyla kızıl ağaç. Şurada bir küçük incir ağacı var. Ondan sonra yine ıhlamur ve bizim kavlağın diye tabir ettiğimiz çınar ağaçları. Hemen yukarısında da piknik yapılan yerde de bir kavak ağaçları var. Altında masalar var. Tamamen doğayla iç içe. Tabii ki derenin içerisinde yer yer gördüğünüz gibi yeşil yosun bulabilirsiniz. Ama tabii çevremizi de böyle pisletmesek çok daha da güzel olacak. Yarınlara temiz bir çevre bırakmak adına biraz hassasiyet göstermeliyiz.
Hayır.
Aa işte tanımayız.
İşte tanımıyorsunuz.
Tanımayız.
Niye?
Öf, öf.
Ha, masalar mı?
İlk başta
Masalar suyun içinde. Burası çıkış yolu.
bak bir hafta iyidir, sonraki haftalar öf.
Tabii ki girerken yine buradan gireceksiniz.
Niye? Cetvelle ne Cetvel Berat bir bağır.
Onu da çıkarken göstermiş olayım.
Oğlum üst kattan bir ses geliyor.
Tamam aşkım sana.
Yukarıdan bir ses. Sen sus.
Dua edersin Allah'ım inşallah bugün
Arkadaşlar burası da girişi. Yuvacık Barajı'nın barajı da göstereyim size. Hemen alt tarafında Saklı Vadi piknik alanı. Burada da Adagöl kafe var. Yine gelip hafta sonları vakit geçirebileceğiniz güzel alanlar. Benim de arada geldiğim bir yer var. Size onu da göstermek istiyorum. Efendim dede. Yavaş. Evet, bu sağ tarafta belediyemiz, aynı zamanda sol tarafta da ağaçlar, piknik yapma yerleri, mangal yapma yerleri hazırlamışlar. Cumartesi, pazar burası çok dolu oluyor. Yani yüzlerce, binlerce insan var. Şu anda bu küçük olanlar ıhlamur ağaçları. Onları gelip topluyorlar. Yine toplamışlar çoğunu. Videomu burada sonlandırıyorum. Artık eve doğru gidiyorum. Çocukları gezdirdik. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.